Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda da saksı askılığı yapmak istiyorum. Şöyle sarmaşık gibi aşağı sarkan çiçeklerimize şöyle güzel bir askılık yapıp e, üstten astığımız zaman aşağı doğru sarktığı zaman da çok güzel bir görüntü oluyor. E, balkonumda da birkaç tane yaptım. Onları da birazdan size gösteririm. Ama ilk öncelikle nasıl yapıldığını göstereyim. Daha sonra da balkonumdakileri gösteririm. Şimdi arkadaşlar ben ilk öncelikle küçük bir as saksı aldım. Şöyle sağlam bir ip alıyoruz. Bir buçuk, yaklaşık bir buçuk metre bir ipim var elimde. Şimdi ipin iki ucunu bağlıyorum. Bakın eşit olacak şekilde iki tarafı da. İki ucunu bağladıktan sonra ipi üçgen olacak şekilde yapıyorum. Mesela şöyle biraz daha tam gelsin diyor. Üçgen olacak şekilde yapıyorum. İpin alt kısmını şöyle kıvırarak ortaya getiriyorum. Bakın. Şurada bir çaprazlık oluşuyor. Ve şunu da söyleyeyim. Bu yuvarlak kısmı saksının boyutuna göre ayarlayabilirsiniz. Eğer saksınız büyükse, benimki biraz küçük. Saksınız büyükse burayı biraz daha büyütebilirsiniz. İpin boyutunu da kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Eğer böyle aşağı daha çok sarkık istiyorsanız ipi biraz daha uzatabilirsiniz. Çok fazla sarksın istemiyorsanız şimdi benim göstereceğim kadar yeterli olacaktır. Daha sonra şu çapraz kısma saksıyı oturtuyorum. Şuradaki e, düğüm attığım kısmı alıyorum. Buranın altından geçiriyorum. Şöyle alıyorum ve çekiyorum. Daha sonra bu kısmı saksının üstünden geçiriyorum. Bakın. Şöyle göstereyim. Kenarda bunlar kaldı. Şunlar. Daha sonra şu sol kısımda, sol ve sağ kısımda bunları alıp şuradaki ipin altından geçiriyorum. Ve yukarı doğru kaldırıyorum. Şimdi ikisi de aynı boyutta olsun diye çekiyorum ve bu kadar, gördüğünüz gibi. Şimdi alt kısım çapraz oldu arkadaşlar. Çapraz geldiği için saksının düşmesini engelliyor. Şöyle daha iyi göstereyim sizlere. Bakın. Şöyle uzaktan da göstereyim ki uzunluğunu göresiniz. Şimdi balkonumdakileri de göstermek istiyorum ve balkonuma da asalım, hadi gelin. Şöyle bakın, bunları astım. Balkonum biraz karanlık duruyor. Işığı biraz daha az. Şu yaptığımı da şöyle şu kenara asalım.